Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu dersimizde bir önceki videoda kareköklü sayıların çarpma ve bölme işlemleri nasıl yapıldığını öğrenmiştik. Bu dersimizde onunla alakalı 12 tane sorumuzu çözeceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım. İlk sorumuz kök 3 eşittir A, kök 5 eşittir B olduğuna göre kök 45 ifadesini A ve B cinsinden ifade ediniz. Bu tarz sorularda ben şunu yapmam lazım. A kök 3 demiş. Ben eğer kök 45'in A şeklinde A cinsine yazılmasını istiyorsam içinde kök 3'lü bir şey bulmam lazım. B eşittir kök 5 demiş. Ben eğer kök 45'i B cinsinden de yazmak istiyorsam içinde kök 5'li bir şey bulmam lazım. Ben şunu diyorum. Kök 45'i parçalayalım. İçinden 3'leri ve 5'leri bulalım. Kök 45, ben 45'in 9 çarpı 5 olduğunu biliyorum. Geleyim buraya 9 çarpı 5 yazayım. Peki 9 yerine de 3 çarpı 3 yazabilirim. 3 çarpı 3 çarpı 5 yazdım. Yani 9 yerine 3 çarpı 3 yazdım. Hatırlarsınız önceki dersimizde buradaki sayıları ben ayrı ayrı yazabiliyordum. Yani kök 3 çarpı kök 3 çarpı kök 5 olarak yazabilirim. Peki kök 3 dediğimiz şey ilk kısma bakarsak A mıydı? Geldim kök 3 yerine A yazdım. Çarpı kök 3'üm A'ydı. Geldim A yazdım. Peki kök 5 neydi? B miydi? Evet, onun yerine de B yazalım. Tabanlar aynıysa üstler toplanırdı. Burada A üzeri 1, A üzeri 1 var. Tabanlar A ve A. Üstleri topladım. A üzeri 2 yani A kare çarpı B. Cevabımız A kare çarpı B. Diğer sorumuza geçelim. Kök 15 bölü 8 çarpı kök 24 bölü 5. Şimdi bu tarz sorularda öncelikle sadeleşebilecek ifadeler var mı? Ben hemen şunu görmem lazım. 15 ile 5 sadeleşir. 8 ile 24 sadeleşir. O zaman ben bu bölme işlemini ayrı ayrı yapayım. Yani kök 15 ve kök 8'i ayrı yazayım. Kök 24 ve kök 5'i ayrı yazayım. Bakalım olacak mı? Gelelim. Kök 15 bölü 8'i şöyle yazıyorum. Kök 15 bölü kök 8 çarpı kök 24 bölü kök 5. Burada kısa yol yapalım kendimize. Şimdi gençler altta çarpma işlemi yapınca kök 8 çarpı kök 5 olacak. Peki ben bunları yer değiştirsem bir şey değişir mi? Yani şöyle yazsam. Kök 15 bölü kök 5 çarpı kök 24 bölü kök 8 yazsam. Üstte yine kök 15 ile kök 24'ü çarpacağım. Altta yine kök 5 ile kök 8'i çarpacağım. Yani işlemin sonucu değişmeyecek. Ama bu benim işlem kolaylığımı sağlayacak. Şimdi şu ifadeyi tek kök halinde yazıyorum. 15 bölü 5 çarpı bu ifadeyi tek kök halinde yazıyorum. 24 bölü 8. 15'i 5'e böldüm 3 ama dışarıda kök var. Kök 3 çarpı 24'ü 8'e böldüm 3 ama dışında kök olduğu için kök 3. Kök 3 ile kök 3'ü çarptığımda hatırlarsın aynı sayıyı çarptığımda da birini alıp dışarı yazıyordum. Cevabım o oluyordu. Yani cevabımız 3.
Evet, hızlı geçelim. Diğer sorumuza geçelim. Kenar uzunlukları 4 kök 5 santim ve 3 kök 10 santim olan dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Dikdörtgen alanını nasıl bulduğumuzu hatırlayın. Uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorduk. Burada kısa kenarı 4 kök 5 santim, uzun kenarı da 3 kök 10 santimmiş. Bunları çarpalım hadi. 4 kök 5 çarpı 3 kök 10. Hatırlarsınız kök içleri çarpılıp kökün içine, kök dışları çarpılıp kökün dışına yazılıyordu. 5 kere 10 50 yapar. 50. Dışarıda 4 ve 3 var. 4 kere 3 de 12 yapar. Cevabım 12 kök 50 dersem doğru olur. Ama şıklarda bunu bulamazsınız. Niye? Çünkü 50 sayısının içinde dışarı çıkabilecek olan tam kare bir sayı var. Normalde biz bunu iki yöntemle çözmüştük. 50'yi asal çarpan algoritmasını kullanarak asal çarpanlarına ayırabilirdiniz. Ama biz kısa olan yöntemi kullanalım şu an. 50 yerine ben 25 çarpı 2 yazabilir miyim? 25 kere 2 50 yazabilirim. 12 dışarıdaydı. Peki size şunu soracağım. Hazır mısınız? Bence cevap verebilirsiniz buna. 25 hangi sayının karesi? Evet, doğru cevap verdin aslında. Sen hangi sayının karesi? 5'in. O zaman 25 dışarı 5 olarak çıkacak ve kökümüzün içinde 2 kalmaya devam ediyor. 5 ile 12'yi çarptığımızda 60 sayısını buluruz. İçeride kök 2'miz var. Cevabımız 60 kök 2. Bugün farklı biraz hızlı ilerliyoruz. Çünkü önceki konuyu öğrendiğimiz için siz daha çok aynı sorularla bekletmek istemiyorum. Hızlıca yeni sorulara geçelim hemen. Alanı 80 cm kare olan karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi biliyoruz ki biz karenin bütün kenarları birbirine eşit ve karenin alanını bulmak bir kenarın karesini almak demek ya da iki kenarı çarpmak demek. Yani A ve A'yı çarpacağım. A ile A'yı çarparsam A kare olduğunu görürüm. A kare 80'miş. 80 santimetre kareymiş. Şimdi ben şunu soruyorum. Hangi sayının karesi 80? Aslında bu soruyu sormanın farklı bir yöntemi de var. Ben karekökün en başına beri hep bu soruyu soruyorum. Hangi sayının karesi 80 demekle şu ifadeyi yazmak aynı şey mi? Zaten karekökte içerideki sayının hangi sayının karesi olduğunu arıyordu. O zaman ben a kare eşittir 80'de a'yı bulmak istiyorsam bunu yazmam mantıklı bence. Şimdi kök 80. Ben 80 asal çarpan algoritmasını kullanıp yani şunu yapıp 80'i 2'ye böldüm 40, 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Buradan 2 tane 2'den 1'i çıkar, 2 tane 2'den 1'i çıkar deyip buradan yapabilirdim. Ama ben şunu tercih ediyorum 80 yerine. 16 çarpı 5 yazsam 16 dışarı 4 olarak çıkar. 5 içeride kalır, 4 kök 5. Benim A sayım 4 kök 5, 4 kök 5'miş. A 4 kök 5.
A 4 kök 5, evet. Bana çevresini soruyor. Çevresi kaç kenardan oluşuyor? 4 kenardan. Bir kenarda 4 kök 5'ti. 4 ile 4 kök 5 çarparsam kök dışları kendi içinde 4 kere 4 16. Burada kök içinde bir ifade yok. Kök 5'te kalıyor. Kök 5 aslında 1 var burada. Kök 1 ama onu söylememize gerek yok. Artık biliyorsunuz onu zaten. Kök 1 ile kök 5 çarparsam kök 5 olduğunu görürüm. Cevabım 16 kök 5. Dediğim gibi 80 dışarı çıkarken ben 80'i asal çarpan algoritması kullanarak da bulabilirim. Ama artık şunu öğrenelim. 80 16 çarpı 5 demek. Hadi geçelim. Kök 7 üzeri 3 ifadesinin değeri kaçtır? Üslü sayılardan biliyoruz. Kök 7 üzeri 3. Buradaki 3 ne anlama geliyor? Beni 3 defa yaz ve çarp. Kök 7'yi 3 defa yazalım. Kök 7 çarpı kök 7 çarpı kök 7. Şimdi ne yapacağım? Bunları çarpacağım. Hatırlarsınız iki tane aynı sayı çarpılırken ne diyordum? Birini al dışarı yaz. Aldım biri dışarı yazdım. Bir de burada kök 7 var. Biri kök dışında olan bir sayı, biri kök içinde olan bir sayı. 7 ile kök 7'yi çarparsam cevabım 7 kök 7 olur. Sizin için bu soruyu da hızlıca hallettim. Evet, daha çok bekletmiyorum. Diğer soruma geçiyorum. Çevre uzunluğu kök 160 santim olan karenin alanını bulunuz. Şimdi benim şunu ilk öncelikle bilmem lazım. Çevre uzunluğu dediğine göre bu 4 tane kenarın toplamı mı kök 160'mış? O zaman ben kök 160 gelip 4'e böleceğim. Niye 4'e böleceğim? Çünkü ben bir kenar bulmak istiyorum. 160 kök için olan bir sayı. Ben eğer 4'ü de kök içine alırsam işlemlerimi kolaylaştırırım. 160 aynen dursun. 4'ü kök içine alacağım. Kök içine alırken sayı nasıl alınıyordu? Karesini alıp alıyordum. 4'ün karesini alacağım. 4'ün karesi. Yukarıda kök 160 dursun. Bizi beklesin o. 4'ün karesi hepimizin bildiği gibi 16 yapar. Hadi gelin bunu beraber aynı kök içine yazalım mı? Hadi yazalım. 160'ı 16'ya böleceğim. 160'ı 16'ya böldüğümde 10 olur ve köküm de var dışarıda tabii. Kök 10. Ben şu an neyi buldum? Bir kenarı buldum. Benim karemin bir kenarı kök 10 santimetreymiş. Evet. Kök 10 santimetre. Peki ben alanı bulurken ne yapıyordum karede? Bir kenarın karesini alıyordum ya da iki kenarı çarpıyordum. Zaten iki kenarı çarpmakla karesini almak demek aynı şey. Kök 10 çarpı kök 10. Bu kuralı artık biliyoruz. İki tane aynı sayıyı çarpıyorsak birini alıp dışarı yazıyorum. Şuradaki birimizi güzelleştirelim. Kök 10 çarpı kök 10. Birini aldım dışarı yazdım. 10'a eşit. Yani cevabım 10. Evet, hızlıca geçiyoruz. Kök 20 bölü kök 3 bölü kök 5 bölü kök içinde 5 bölü 6. Şimdi rasyonel sayılardan hatırlarız. Biz bölme işlemimizde böldüğümüz sayıyı ters çevirebiliyorduk. Ters çevirip çarpım işlemiyle çeviriyorduk bunu aslında. Hadi yine öyle yapalım. Kök 20 bölü kök 3 aynen kalsın. Öncelikle kök 5 bölü Kök 6 şeklinde yazayım buradaki sayımı. Kök 5 bölü kök 6. Bölme işlemini ters çevirip çarpma şeklinde yazabiliyordum. Kök 20 bölü kök 3 çarpı kök 6 bölü kök 5. Ne yaptım? Bunu ters çevirdim. Çarpma işlemi halinde yazdım. Önce yukarıdakileri çarpalım. 6 ile 20'yi çarpsam 120 olur. Kök 120. Alt tarafta da 3 kere 5 15. Kök 15 oldu. Yukarıdaki ile alttakini birleşik yazıyorum. Kök 20 bölü kök 15. 120'yi 15'e bölsek kaç olur gençler? 8 olur. Ama köküm de var. Peki kök 8 kaç eşit? Hocam bu 4 çarpı 2 demek. 4'ü dışarı 2 olarak çıkar. Cevabımız 2 kök 2. Anlaşıldığını düşünüyorum. Sizin için kolay, hızlı yollarla çözüyorum. Siz de bu yolla alışın diye. Geçelim hemen. Alanı 18 kök 6 cm kare olan dikdörtgenin uzun kenarı 6 kök 3 santim olduğuna göre bu dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğunu bulunuz. Ben kısa kenarın uzunluğunu nasıl bulabilirim? Alanı uzun kenara böldüğümde kısa kenarı bulurum. Peki bize burada alanı ne vermiş? Alanı 18 kök 6 vermiş. Alan 18 kök 6 ise ben bunu da uzun kenara bölersem, yani 6 kök 3'e böldüğümde, hadi bölelim. Kök dışlarını bölüyorum. 18'i 6'ya böldüm 3. Kök içlerine bölüyorum. 6'yı 3'e böldüm 2 ama kök içinde kalmaya devam ediyor. Yani 18 kök 6'yı 6 kök 3'e böldüğümde 3 kök 2 cevabını bulurum. Peki bu bulduğum cevap neydi? Soruda bana ne soruyordu? Kısa kenarı soruyordu. O zaman kısa kenarın uzunluğu 3 kök 2 santim diyorum. Evet, geçelim diğer sorumuza. 9. sorumuzda A sayısını işlemli vermiş. Yani A sayısını bulacağım. B sayısını işlemlerle bulacağım. En son A ile B'yi çarp demiş bana. Ben bunu yaparım. Hem de çok hızlı yaparım. Hadi yapalım. Şimdi öncelikle şuradaki işlemi bitirelim kendi içinde. Yukarıda 5 var. Kök 30'u kök 3'e böleceğim. 30'u 3'e böldüm 10. Tabii kök içinde olduğu için kök 10 çarpı 4 bölü 2 kök 5 var. Biz kök dışındakiler kendi içinde yapalım mı? 5 ile 4'ü çarpacağım 20. Bir de altta 2 var. 20 bölü 2. Yukarıda kök 10'u kök 5'e böleceğim. 10'u 5'e böldüm 2 ama kök içinde kalmaya devam eder. 22'ye böldüm 10. 10 kök 2. Yani benim A sayım kaçmış? 10 kök 2'ymiş. Hadi B sayısını bulalım mı? Niye bekleyelim hocam? Tabii ki bulalım. Hadi bulalım sizin için. Ne demiştik? İkinciyi ters çevirip çarpma işlemi haline getirebiliyordum. B sayısını bulurken 4 bölü kök 5 çarpı. Bunu ters çeviriyorum. 2 kök 5 bölü 2. Kök 5 ve kök 5 birbirini götürür.
2 ve 2 de birbirini götürür. Geriye 4 kalır. 4 sayım burada kaldı. Yani cevabım 4'müş. B sayım 4'müş. A sayım 10 kök 2. B sayım da 4'müş. Hadi çarpalım bunları. 4 kere 10 40 yapar. Kök içinde de 2 var. Cevabım 40 kök 2. Hızlı çözüm değil mi? Bu soruda biraz sizin de hızlı çözmeniz için ben de daha da hızlandım. Siz de benim tempoma ayak uydurmaya çalışın lütfen. Hadi diğer sorumuza geçelim. Kök 180 santim uzunluğundaki bir tel parçası kök 5 santim uzunluğunda eş parçalara ayrılıyor. Buna göre kaç parça teli elde edilir? Hocam ne var, ben bunu hızlıca yaparım, senden hızlı yaparım dediğinizi duyar gibiyim. Hemen kök 180'i kök 5'e bölelim. 180'i 5'e böldüğünüzde bölme işlemi yaparsanız daha doğru sonuca hızlı ulaşırsınız. 180'i 5'e böldüğünüzde 36 olduğunu görürsünüz. Ama tabii ki bu kök içinde. Peki kök 36 yani 36 hangi sayının karesi? 6'nın karesi hocam. Yani bu dışarı 6 olarak çıkar. Cevabım 6. Geçiyorum. 11. soruda kök 30 çarpı kök 20 demiş. Eşittir 2x olduğuna göre x kaçtır? Ben önce kökümün içini halledeyim. 30'da 20'yi çarptığımda. Hatırlarsın sonu 0 olan sayıları çarpmak kolaydı. 3 ile 2'yi çarptım 6. 1 sıfırım buradan getirdim. 1 sıfırım buradan getirdim. Kök 600 eşittir 2x. Peki 600'ü ben nasıl dışarı çıkaracağım? Yine bana 2 sıfır yardımcı olacak. 600 demek 100 çarpı 6 mı demek? Evet hocam. Bu 2x eşittir. Peki 100 hangi sayının karesi? Buradan yardım alabileceğiniz gibi hocam ben yardım almadan da bulabilirim dersiniz. 100 yerine dışarı 10 olarak çıkartacağım. Çünkü onun karesi 10 kök 6 eşittir 2x'e. Ben x'i bulurken her tarafı 2'ye bölmem lazım ki buradakiden kurtulayım. 2 2 birbirini götürdü. 10'u 2'ye böldüm 5. Kök 6'm duruyor. X eşittir 5 kök 6. X'i buldum ben. Bulduysak niye bekleyelim? Geçelim. 12. sorumuz biraz uzun duruyor ama korkmayalım bence. Kenar uzunlukları kök 45 santim ve kök 20 santim olan bir karton, bir kenarın uzunluğu kök 5 santim olan kare şeklindeki etiketlerle kartonda hiç boşluk kalmayacak ve kartonun dışına taşmayacak şekilde kaplanmıştır. Bunun için kaç tane etiket kullanılmıştır? Şimdi ben burada alan üzerinden gitmem gerektiğini düşünüyorum. Niye alan üzerinden gidiyorum? Çünkü bana burada karenin alanını kullanmam istemiş. Karenin ve bir tane kök 45 santim ve kök 20 santim uzunluğunda verilen kartonumun içinde kullanacağım. O zaman ben önce kartonun alanını bir hesaplayayım mı? Hadi hesaplayalım. Kök 45 çarpı kök 20 yapacağım.
Normalde ben kök 45'i ve kök 20'yi ayrı ayrı dışarı çıkarabilirim ama buradan 2 ile 45'in çarpımının 90 olduğunu görüp 90. Burada bir tane sıfırımız var. O sıfırımızı yazalım. Kök 900 dışarı nasıl çıkar? Düşünün bakalım. 2 sıfır bana yardımcı olacak. 9 hangi sayının karesi? 3'ün. Peki ben burada 2 0 30'un karesi diye düşünsem. 30'un karesi 900 yapar mı? Evet, 900 yapar. Yani bu 30'un karesi olduğu için dışarı 30 olarak çıkar. Şimdi gelelim. İkinci bizim küçük karemizin alanı bulalım. Kök 5 ile kök 5'i çarpacağım. İki kenarı birbiriyle çarpıyordum. Kök 5 ile kök 5 çarpmak ne demek? Hocam birini al dışarı çıkar. Bu benim kullanacağım küçük karelerin alanı. Bu da benim büyük kartonun alanı. 30'u 5'e böldüğümde 6 cevabını bulurum. Yani ben kaç tane kare olan etiketlerden kullanıyormuşum? 6 tane kullanıyormuşum. Bu videomuzu biraz sizinle hızlanmanız için hızlı çözdüm. O zaman sizin de hızlanmanız dileğiyle. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.